Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere arama stratejilerinden bir başkası olan parantez işareti nasıl ve nerelerde kullanılır bunlardan bahsedeceğim. Uygulamalı olarak Web of Science veri tabanı üzerinden anlatmaya çalışacağım. Öncelikle parantez işareti hangi durumlarda kullanılır? Bundan bahsedeyim. Bu işleç kullanılarak birden fazla kelime geçen sorgu cümlelerinde hangi kelimelerin öncelikli olarak taranacağını belirlememize yardımcı olur parantez işareti. Örnekle gösterecek olursak, mesela burada üç tane kelimenin olduğunu söyleyebiliriz. Information, record ve document. Bunlardan hangilerinin öncelikli olarak taranmasını istiyorsak parantez işareti ile ayırıyoruz bunu. Yani burada veri tabanı bize ilk olarak records or document e, sorgusunu arayacak. Daha sonra çıkan sonuçları and operatörüyle bağlayıp information'la birleştirecek. Buradan search deyip aradığımız formülasyona bakabiliyoruz. Yani öncelikle hangi kelimenin veya kelimelerin aranmasını istiyorsak bunu parantez işaretiyle bağlıyoruz. Çıkan sonuçlarımızı analiz ettiğimizde document or records dedik birinci kısımda. Buradan records kelimesi gelmiş. And dedik, information dedik. Yani birinci kısımdan records kelimesi gelmiş. Bunu and ile bağlayıp information ile bağlamıştık. Bu şekilde sonuçlarımızı analiz etmek mümkün. Kısaca parantez e, işlecini özetleyecek olursak birden fazla geçen kelimelerde hangi kelimelerin öncelikli olarak taranmasını istiyorsak parantez işaretiyle aramayı yapabiliriz. Parantez işaretine dair anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.